Ama şu anda cüzdanımı da çıkartamam da ismimi söyledim yani. Bir saniye gel.
Fotoğraf çekip WhatsApp'tan yolla beyefendi.
Ben video çektim, direkt CİMER'e şikayet edeceğim yani. Böyle bir şey yok ya. Şu rezilliğe bakın. Yazık günah insanların haline.
Televizyonda söylüyorlar, işiciler de gelince kimse de şey yok.
Göndereceğim. Bir de Cumhurbaşkanlığının sitesine göndereceğim videoyu.
Sadece göstermelik yani. Bu kadar insanın hayatını riske atıyorlar. Yazık ya.
Bugün 30 Mart Pazartesi tarihinde söyleyelim.
530 599.
Şu rezilliği insanlar görsün. Olay bu sabah Etimesgut Topçu Mahallesi Ümitköy Koru Metro İstasyonu seferini yapan 537 numaralı otobüste gerçekleşti. Biz sabah evden çıktık. 6.15'te otobüse bindik. Zaten ilk otobüs 6.15 arabası. Otobüse bindiğimizde eldivenimizi taktık. Birçok insanın maskesi var zaten videoda görüyorsunuz. Otobüste bırakın tekli koltuk uygulamasını, sosyal mesafeyi, insanlar artık ayakta dahi yer bulamıyordu. Yani buna devletimizin bir çözüm bulması lazım. Ben otobüsten indiğim an zaten belediyeye 153 nolu şikayet hattını, mavi masayı arayarak gerekli şikayeti yaptım. Tepki amaçlı da bu videomuzu çekiyoruz.